Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Soluk soluğa koşanlara andolsun. Ateş saçanlara, sabah vakti baskın yapanlara, derken orada tozu dumana katanlara, bununla bir düşman topluluğunun orta yerine kadar dalanlara. Şimdi mesela biz ne yaptık? Gittik <laughs> İsviçre'de baskın yaptık.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Toz dumana kattık.
<laughs> Maşallah.
Bununla bir topluluğun orta yerine de daldık.
Tam.
<laughs> Tam bir dalma oldu.
<laughs> İnşallah.
Ve Kur'an ayetinin tam tecellisi.
Maşallah.
Ve bir cihat var. Mücadeleden bahsediyor zaten ayet.
Evet.
Evet. Soluk soluğa koşanlara. Müslüman heyecanlı olacak. Değil mi? Koşuşturacak. Soluğa bak çok canlı. Ateş saçanlara. Cıvıl cıvıl canlı bir hayattan bahsediyor Allah. Meskenetten bahsetmiyor. Değil mi? Çok hareketli bir hayat. Sabah vakti baskın yapan, mıymıntı bir şekilde, değil mi? Olmuyor Müslüman.
Evet.
Sabah vakti baskın yapıyor. Yani gidip mesela tebliğe gidiyor. Bir hayır yapıyor, bir güzellik yapıyor, gidiyor tebliğe. Hakkı, hakkaniyeti doğruluğu anlatıyor, Darwinizm, materyalizm geçersizliğini anlatıyor, Kur'an'ı anlatıyor. Ama bu inanmayanlar için bir baskın hükmündedir.
Evet.
Nitekim Fransa'da bizim kitaplarımız bir gece toptan bütün Fransa'ya dağıtıldıktan sonra ne dediler? Gece baskını dediler. <laughs> Baskın yapıldı dediler. Yani baskın değil haber.
Evet.
Başlıkta baskın diyor.
Evet.
Ayette ne diyor? Sabah vakti baskın yapanlara <laughs> diyor.
Tam maşallah.
Değil mi?
Evet.
Aynısı İnşallah. Derken orada toz dumana katan. Adamdan tozun dumanına kattık işte.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Maşallah.
Ama tabii tabaka tabaka ayet. Soluk soluğa koşanlar andolsun. Mesela insanın spor yapmasına da Kur'an işaret ediyor burada. Soluk soluğa koşmak, heyecanlı olmak, değil mi? Nefes açmak. Mesela o. Ateş saçanlara, kahraman ordumuzun askeri gücüne de Kur'an işaret etmiş oluyor. Değil mi? Allah yolunda mücadele yapıyorlar.
Maşallah.
Deccaliyete karşı, dinsizlere karşı, PKK'ya karşı, değil mi?
Maşallah. Evet hocam.
Kendilerini savunuyorlar. Sabah vakti baskın yapanlara, yine kahraman ordumuzun eylemlerine, değil mi?
Evet.
Harekatla, yaptıkları harekata dikkat çekmiş oluyor Allah. Derken orada toz dumana katanlara, değil mi? Top patlamasıyla toz duman kalkıyor, her yer birbirine giriyor, değil mi?
Tabii. Maşallah hocam.
Ya roket atışı yapıyorlar, kendilerini savunuyorlar. Bununla bir topluluğun orta yerine kadar dalanlara, PKK'nın ta göbeğine kadar giriyorlar. Darma keşan ediyorlar. Yine oradan da bakıyor yine kahraman ordumuza. Yani Türk ordusuna da bakıyor.
Maşallah.
Tabaka tabaka yani yine devam etsek yine devam etsek yine devam etsek yine olur inşallah. Mesela sabah vakti baskın yapanlar sabah erkenden hareket etmenin, sabah erkenden canlı bir faaliyete başlamanın önemine Kur'an dikkat çekmiş oluyor. Bir de baskın. Yani onların harekatını beklememeden önce hamle yapmak.
Evet.
Değil mi? Onların tahribatını beklememek. Tahribat olmadan tahribatı engellemek önemli.
Tabii.
Buna dikkat çekiyor Kur'an. Derken orada toz dumana katanlara, mesela askeri araçlar da giderken toz dumana katarak gidiyorlar değil mi? Bir güzelliktir. Bir şeydir. Bizim için bir övünç, değil mi? Karşı taraf için de bir korkudur inşallah. Zaten bununla diyor bakın. Bir topluluğun orta yerine kadar dalanlara, tanklarla değil mi? Türk ordusu toz dumana katarak ta orta yerlerine kadar giriyor. İnşallah. Gerçekten insan Rabbine karşı nankördür diyor Allah. Allah insanların hepsinde olmasa da büyük bir bölümünde olan bir karakteri vurguluyor Allah. Ve gerçekten kendisi buna şahittir. Yani nefsinde görüyor insanlar bunu diyor Allah. Hakikaten küfür ve zalim olanlar bunu bilirler nefislerinde. Muhakkak o mal sevgisinden dolayı çok katıdır. Zaten kapitalist sistemin, faşist ve komünist sistemde hep bu mal sevgisinden katılaşma oluyor. Dünya sevgisinden kalpleri katılaşıyor. Mesela vahşi kapitalizmin, zaliminin kökeninde ne var? Mal sevgisi vardır. Ayette ne diyor Cenab-ı Allah? Muhakkak o mal sevgisinden dolayı çok katıdır. Kalbi katılaşmış, ruhu katılaşmış, saldırganlaşmış. Yine de bilmeyecek mi kabirlerde olanların deşilip dışı atıldığı, göğüslerde olanların derlenip devşirildiği zamanı şüphesiz o gün Rableri kendilerinden gerçekten haberdardır. Öleceklerini bilmiyor mu bu insanlar diyor Cenab-ı Allah. Kabirlerde olanlar dışarıya çıkacağını bilmiyor mu diyor bunlar diyor. Ölümü düşünseler bunu yapmazlar tarzında bir Kur'an hatırlatmada bulunuyor. Ama bunlar tabii kaderlerinde olmadığı için, Allah onları o şekilde yarattığı için, onlar da vicdansızlık yaptıkları için böyle bir durum oluyor. Kur'an bu tehlikeye dikkat çekmiş oluyor inşallah.
Evet hocam inşallah.
Ama devam etsek tabii kat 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 kat, yani benim gördüğüm en az 70 kat tefsiri yapılır yani 70 kat.
Maşallah. Maşallah hocam.
Ama şimdilik bu kadarla bitirelim inşallah.
İnşallah hocam.